Merhaba arkadaşlar, ben Eymen Esat. Bugün Vahşi Kitaplar adlı kitap on dakika oku serüvenimize başlıyoruz. Ayrılık. Size ben on üç yaşındayken başımdan geçenleri anlatacağım. Bir türlü unutamadığım bir şey bu. Sanki hikaye beni boğazımdan yakalamış gibi kulağa, kulağa tuhaf gelebilir. Ama geçmişin ellerinin üzerimde hissediyorum. Hatta öyle net bir duygu ki eldiven kullandığını bile biliyorum. Bu hikayede sık olarak kalırsak, kalırsa esir alacak şu an, anda yazmaya başlayacağım bile hafif, hafif bir rahatlama hissettim. Geçmişin elleri hala üzerimde ama bir parmağı şimdiden çözüldü bile. Hikayeyi bitirdiğimde özgür kalacağımı vaat edercesine her şey patates püresi kokusuyla başladı. Annem keyifsizken hep patates püresi yapar. Patates, patatesleri, patatesleri gerekenden daha sertçe ezer, hakiki bir öfkeyle. Bu onu rahatlatıyor. Patates püresini hep sevmişimdir. Her ne kadar her ne kadar bizim evde tadında mutfak mutlaka bir sorun, sorunla gel, gelse de. O akşam mutfaktan gelen kokuyu alınca sorunun ne olduğunu anlamak için hemen mutfağa gittim. Annem geldiğimi fark etti. Sessizce ağlıyordu. Annemin yeniden hayran olduğum o gün gülümsemeyi kadın olması için her şeyi yapmaya hazırdım ama bunu nasıl başaracağımı bilmiyordum. O günden sonra geceleri onun hıçkırıklarını duymaya başladım. Hiç sür, süreder gecenin bir yarısı uyanmaya başlamıştım. Çocukken sabaha kadar deliksiz uyudum. Ama on üç yaşında kızıl düşü görmeye başladım. Bir türlü peşimi bırakmayan bir karabasandı bu. Kendimi uzun, nemli bir karanlık bir koridorda görüyordum.
Koridorun sonunda alevlerin hareketli bir ışığı belir, belirliyordu. Oraya doğru yürüyordum ve o an bir kale, kalenin içinde olduğumu anla, anlıyordum. A, adım, adımlarım karanlıkta çınlıyordu. Ve bu çınlamalar giysiyi, giydiğim botların demirden olduğunu fark ediyordum. Evet, ben zırhların kuşanmış bir askerdim. Koridorun sonundaki birini kurtarmam gerekiyordu. Oradan biri ağlıyor, sesi kadın, kadın sesine benziyor, hoş ama çok hüzünlü bir ses. Bu ses doğru yürüyordum. Yürüyüşüm biraz abar, abartılıydı çünkü koridor benim adım attıkça uzuyor gibiydi. Sonunda kırmızı duvarlı bir odaya giriyordum. O zaman en sevdiğim renk kızıldı. Kızıl kelimesi ses o kadar hoşuma gidiyordu ki rüyamda ağlayan kadını görmüyordum ama orada olduğumu biliyordum. Daha sonra onun yanına gidemedim. Gidemeden kızıl rengi benim hipnotize eden bir duvara yaklaşıyordum. Duvarın yüzeyinin sıvı olduğunu an da olduğunu da ancak o zaman anlıyordum. Elimle duvara dokun, dokunmamla beraber kan parm parmaklarımın arasına sızmaya başlıyordu. İşte an o anda uyanıyordum. Korkudan ölmüş halde ışığı yakıyordum. Çalışma masamdaki ışık ışıklı dü- dünya küresinde ve ara sıra sıra birlikte uyuduğum son peluş oyuncağıma bakıyordum. Eğer biri bana on üç yaşındaki hala çocuk olduğunu söyleseydi çok sinirlenirdim. Kendimi genç bir adam olarak görüyordum. Evet, peluş tavşanım hala orada duruyordu çünkü onu seviyordum. Ama onsuz da uyuyabiliyordum ve kendimi tek başıma sanı, sanı, savunabiliyordum. Kızıl düşü gördüğüm geceler bile alıp yatağıma getirmezdim onu tavşan. Bir diğerinden daha aş- aşağıda olan gözleriyle kendi köşesinde bana bakardı. Ondan yardım istemezdim ama tekrar uyuyabilmem çok zaman alırdı.
Kabus gördüm gecelerde. Kabus gördüğüm gecelerde uyandığımda çok susamış olurdum. Annemin komodinin üstünde bıraktığı su bit, bitmişse mutfağa gitmem, gitmeyi acele etmezdim. Orada oradaki kızıl düşü geçti, geçtiğim yermiş gibi geçtiği yermiş gibi gelirdim, gelirdi bana. O zaman dünya küresindeki ülkelerin düşünerek biraz kafamı dağıtmaya çalışırdım. En sevim, sevdiğim ülke Avustralya, şi, şişirilmiş sakız rengine boyanmış. En sevdiğim üç hayvan da Avustralya'daydı. Koala, kanguru ve ornitorenk. Koalaları il, ilgili en çok konuş, hoşuma giden şey ağaçları tutunma şekliydi. Hem de yastığı san, sanki bir koalaymışım gibi sarılırdım. Uykuya dalıncaya kadar açık bıraktığım ışık, ışıkta öylece kalırdım. Belki de öyle korkunçtu şeyler, korkutucu şeyler büyütmeye başladığım için aklıma geliyordu. Okuldaki arkadaşlarım hayal, hayalet, hayaletli, hayaletli bir hayaletli için aklıma vampirli hikayeler çok seviyordu. Hiç hoşlanma, hoşlanmasam da o bu ürkütücü düşü görüp duruyordu. Bir gece her zamanki daha fazla sıçra, sıçrayarak uyandım. Işığı yaktım ve kan lekeleri do, dolu olmalarından korkarak ellerime baktım. Yalnızca okuldan döndüğümde olan mürekkep izleri vardı. Sonra dünya küresinde, küresine döndüm ama uzak ülkelerin düşünme fırsatı bulamadım hiç. Bir hıçkırık sesi duydum. Koridordan geliyordu. Annemin başka bir şeyle karıştırmamın mümkün olmadığı sesiydi. Bu sefer odamdan çıkma cesaretini gösterebildim. O hıçkırıklar benim kabusumdaki daha önemliydi. Çıplak ayaklarla annemin odasına yürüdüm. Annem ve babam ayrı yataklarda yatardı. Odanın pencereleri açıktı ve ay ışığı içeriye süzülüyordu. Babamın yatağı üzerinde onun yatağı pencereye daha yakındı. Çünkü o zaman da Zamandan beri pek çok yatak gördüm ama hiç birini benim bu kadar etkilemedi. Babam orada değildi. Annem gözleri, gözleri kapalı ağlıyordu. Benim odam odamda olduğumu fark etmedi. Babamın yatağına gittim. Yorganı kaldırdım. Yatağa gittim. Burnuma deri bir deri ve losyon karışım harikalı bir koku geldi. Sonra hemen uyumuş, bir daha hiç gece, geceki kadar iyi uyuyamadım. Ertesi gün annem annem beni babamın yatağında uyurken görmekten hiç hoşlanmadı. Ona uyur gezer olduğumu söyledim. Oraya geldiğimi haberim olmadığını bir, bir, bir bu eksikti diye bağırdı annem. Uyur gezer bir uyur gezer bir oğlan okula giderken kız kardeşim Carnem uykuda yürüyorum diye benimle dalga geçti. Son, sonra ona da uyuyorum diye benimle dalga geçti. Ondan sonra uyur gezer olmadığımı öğrenebilir miyim, öğretebilir miyim diye sordu. Carnem on yaşındaydı. Söylediğim her şeye inanıyordu. Ona geceleri toplanan bir kulübün üyesi olduğunu söyledim. Uyumaya devam ederken sokakta geziyorduk. Kulübün adı ne, ne diye sordu Caner. Karanlıklar Kulübü de demek geldi o an aklıma. Benim ben de gelebilir miyim diye sordu. Önce bazı sınavlardan geçmelisin. O kadar basit değil diye yanıtladım. Carnem bir gece on, onu da uyandırıp kulübe götürmemi istedi. Ona söz verdim ama tabii ki yapmadım. Uyur gezer olmadım. Olmadın. Olmamdan endişelenen annem arkadaşı Ruth'i aradı. Ruthie İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da, Almanya'da yaşamıştı. Uyur gezer bir çocuktan çok daha tüyler ürpertici şeyler tan- tanık oldu, olmuştu. Annem Ruth'la telefonla konuştuğunda dinlediği daha korkunç hikayeler sakinleşiyordu. Bizim hayatımızda mükemmel değil ama en azından bizi bombalamıyorlardı. Okuldan döndüğümde annem telefonla Ruth'la konuşuyordu. Buna rağmen ev yine de patates püresi kokuyordu. Ark- arkadaşlarım anlattığı korkunç hikayeler onu sakinleştirmeye yetmemişti. Sırt çantamı bıraktığım için odama gittim. Tuvalete girdim. Ellerimi yıkadım. Lanet olası mürekkep lekeleri.
Diye devam ediyor arkadaşlar. On birinci bölüm bit-, burada bitti arkadaşlar. İkinci bölüm Demir Şurubu Şişesi diye devam ediyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki, sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.